Bugün ilimiz Kırşehir'de yeni bir iş yeri açıldı. Hatay usulü döner. Efendim merhabalar. Öncelikle sizleri tanıyabilir miyiz?
Hakan Çalışkan, Aşçıoğlu Kebap, Aşçıoğlu Döner, Pide kurucularındanım ben. Biz bu işi 1968'den beri yapıyoruz. Babadan kalma, atadan kalma yapıyoruz yani.
Efendim yeni bir iş yeri açtınız. Öncelikle hayırlı uğurlu olsun. Konseptiniz de Hatay usulü döner. Bize Hatay usulü dönerin özelliklerinden bahseder misiniz?
Hatay usulü döneri daha önceki bizim kebap döner, normal döner yani Kırşehir döneri, et döneri, Kırşehirlere biz takdim ettik. Bir Hatay usulü dönerimiz yani şube olarak yoktu. Ustamızı özel olarak Hatay'dan getirdik, buraya getirdik. Yani Kırşehir için en iyi, yani %100 yerli sermaye, onu söyleyeyim size. %100 yani Kırşehir, %100 Maden Kırşehir, onu söyleyeyim. Ustamız da Hataylı kendisi. Hatay'dan getirdik Kırşehir.
Efendim diğer dönercilerden sizin farkınız nedir? Bunlardan da bahseder misiniz?
Diğer dönerden farklımız şu, biz bu işi yani çok önceden, yani 1968'den beri de babalarımızdan kalma bir mesleğimiz bu. Yani ek işimiz değil, tek işimiz bu. Sadece bu işle uğraşıyoruz. Önce hijyen tabii ve ikinci planda şöyle bir şey var. Kendi yemediğimizi kesinlikle müşteriye yedirmiyoruz. Kendi yemediğimizi. Kendimiz beğenirsek müşteriye biz ikram ediyoruz. Ve bütün ürünlerimiz kalite. Yani kalite, önce kalite. Ya pul biberimizden tut, işte ne bileyim tavuğumuzdan, işte ustamızdan, kendimiz, hijyen bizim için en önemli şey tabii. Ya biliyorsunuz yani hele hele bu pandemi döneminde en iyi şey yani hijyene önem veriyoruz. Tabii bundan ziyade tavuğun terbiyesi çok önemli tabii. Bunun sosu çok önemli. Bunlara çok önem veriyoruz yani öncelikle.
Efendim peki iş yerlerine ya da evlere paket servisiniz var mı?
Evet, paketlerimiz var. Bugün özel bir alana bedava veriyoruz ama paketlerimiz devamlı var. 6-7 tane motorla her an her zaman gece 12'ye kadar, 24'e kadar siparişlerimiz Adana olsun, lahmacun, pide, döner, tavuk döner, et döner hepsi var yani paket servislerimiz.